Çocuklar ne yapıyorsunuz? Niye canınız sıkkın? Hiçbir şey yapamıyoruz ki çok sıkılıyoruz. Aa neden? Bir oyun bulamadınız mı? Oyun da bulamadık. Aa. Şeker o zaman ben size bir sürpriz yapayım mı? Aa. Bakın. Aa, <laughs> burada pamuk şeker. <laughs> Elif bak pamuk şeker. Hadi gel. Bir tanesini sen al. Bir tanesini seçile. Hangisini istiyorsun? Bir tanesini Öykü. Aa. Arda'ya yok. Çocuklar ne yapacağız? Arda sana almamışım. Ne yapacağız? Ee, ne yapacağız? Yok ama 3 tane almışım ben. O zaman o benim olsun. Hayır. Ama onu Öykü'ye verdim. Hayır, benim olsun ya. Hayır, Nerede? Arda Öykü Öykü aa aldı elimden. Hayır ben Arda hayır. yapma. Eyvah eyvah kanka çıkacak. Hayır. Ama Arda sana almamışız. Ne yapacağız? Öykü. Tamam kızım üzülme ben şimdi bulacağım bir tane de Arda ama ben onu öyküye almıştım seni, seni unutmuşum Ardacığım Ben senin burada olduğunu Efendim Elif almışım ben seni unuttum ne yapacağız Hadi ver onu sen Öyküye verelim paylaşırsınız tamam mı Ama Arda da çok mutsuz oldu Öykü de Anne. ne yapsak acaba? Eyvah eyvah. Anne. Bu çocukları mutlu edelim derken iyice mutsuz oldular. Anne. Efendim Elif. Tamam açacağım anneciğim. Ama bak Arda küstü. Gel gel Arda. Ne yapalım? Sen yeşil seviyor muydun? Onun olsun bana bir tane hadi, hadi. Ama sana, ama ben almadım başka. Ne yapacağız? Öykü şimdi sana versem Arda mutsuz olacak. Arda'ya versem sen mutsuz olacaksın. Ne yapacağız kızım? Eyvah eyvah niye böyle oldu? Seçil hadi sen iyisin gene. Senin var, sen mutlusun. Evet, Aç ben... bari sen ye. Ne yapacağız? Arda? Evet. Ne yapalım? mi? Evet. Size paylaştırayım evet. mı ben? Hayır, ben bütün istiyorum. E sen sana paylaştırayım mı öykü seninkini? Hayır teşekkür ederim. Arda. Sen de mi bütün istiyorsun? Evet. Ha? Ay ne yapacağız? Sen al bakalım şunu da bir çö çözümünü bulacağız artık. Eyvah eyvah bu niye böyle oldu? Arda tamam dur dur bekle. Tamam tamam Arda. Ben sana şaka yaptım sana da almıştım bak. Yes. <laughs> Hadi bakalım mutlu oldun mu? Evet. Siz mutlu oldunuz mu? Evet. Afiyet olsun o zaman size. Hadi güzel güzel. Artık mutlu mutlu oynarsınız tamam mı çocuklar? Evet. Efendim bak Elif de kopartmış yiyor bile. Hadi bakalım afiyet olsun size. Hadi güzel güzel oynayın tamam mı? Hadi görüşürüz. Tekrar çıkacaksın? Ama dikkatli ol tamam mı? Bak az önce düşüyordunuz balonla beraber. Hadi. Hadi o küçük kandıraktan kayabilirsin Elif. Geri geri iniyorsun? Ne yapıyorsun Elif? İnanmıyorum sana. Hadi. Daha canlı. Bak balonun takıldı Elif. Patlayacak ama dikkat et. Kurtar onu. Evet aferin sana. Devam et. O basamakları da çık. Ben de arkandayım. Aferin sana. Efendim Evet parka geldik Uçan balonu kaydırıyoruz şu an kaydıraklarda Efendim <laughs> Dur dur Gel öpeyim oh. Hadi bakalım Bu maviden kayabilirsin istersen Tamam ben bıraktım Bıraktım mı balonunu Hadi dikkatli dikkatli tamam mı yavaş yavaş ama Aferin Birinci basamağa indin devam et O zaman siz oyununuza devam edin Elif bir bay bay yap bize Elif. Ama biz buradayız Arkadaşlarım burada. Elif, hadi bay bay. Bay bay. Fazla geçtin kaymaktan. Fazla geçtin. Hadi çık bakalım. Çık anneciğim hadi. Koluna bağladık, ya. uçmaz artık bu. Ama seni uçuracak. Baksana nasıl rüzgar var. Hadi. İki basamak çıktın. Hadi üçüncüyü hadi devam et. Uçmaz anneciğim bırak sen onu tutun. Düşmesen. Aferin sana. Hangi kaydıraktan kayacaksın? Dur ben de geleyim seninle. Hadi bakalım. Orada yeşilden mi kayacaksın? Çık hadi. Çık. Aferin sana. Çık. Çık yavrum. Aferin. <laughs> Ay dur. Balon takıldı. <gülüyor> Efendim. <gülüyor> hadi bakalım. Al. Ben aşağıdan bekliyorum seni. Gel. Evet. Hadi kay bakalım görelim sizi. Aferin. Aferin. Hadi bakalım. Elif dikkat et uçacak ama bak balonun. Oradan mı çıkacaksın? Dur. Ben yardım edeyim mi? Hadi. Bak balonun da orada duruyor. Hadi. Yardım edeyim mi sana? Hayır hayır açmayacağım. Açarsam uçar. Bak az önce uçuyordu. Baksana rüzgarda nasıl götürüyor onu. Vallahi bir uçarsa gider. Uçar gider yakalayamayız. Tamam yapmıyorum bıraktım ben. Ama dikkat et tamam mı? Düşme. Hadi bakalım. Yardım edeyim mi? Hı? Yardım edeyim mi sana? Salıncağa binecek misin? Dikkat et ama İlif uçar. Hayır hayır oradan çıkma. Merdivenlerden çık. Balonunu uçurma ama tamam mı? Dikkat et patlatacaksın. Gel. Bak merdivenler var orada. Hadi merdivenlerden çık. <laughs> Rüzgardan dolaştı. Hadi bakalım. Gel. Bak nasıl rüzgar var. Uçuracak uçan balonunu. Dikkat et. Seni de uçuracak bu balon. Hadi tut. Çık bakalım merdivenlerden. Tut şöyle. Tut anneciğim tut. Tut. Hadi çık bakalım. Çık hadi. Kaydıraklardan kay uçan balonunla. Hadi anneciğim. Hadi bak orada mavi kaydırak var, yeşil kaydırak var, sarı kaydırak var. Hadi bakalım çık merdivenlerden. Ama rüzgardan balon seni uçuracak. Elif. Aman Allah'ım. Hadi bakalım. Elif, arkanda var. Bunu öldür. Baksana kocaman. Vur, vur anneciğim. Vur kafasına. Daha sert vur Daha sert. Ay çok iğrenç. Elif kıpırdıyor. Elif bunu da öldür. Bunu da öldür. Bak kocaman. Hadi anneciğim. Vur kafasına. Bunu bunu. Elif bak kıpırdıyor. Ay inanmıyorum. Vur anneciğim. Ay çok iğrenç. Çok kötü. Daha sert dur anneciğim. Çok kibar vuruyorsun. Ama ölmez ki öyle. Vur kafasına vur. Evet. Bak böyle böyle. Böyle böyle vur anneciğim. Vur. Ay o öldü galiba. Aa inanmıyorum. Burada da var Elif. Gel gel. Bak Elif. İnanmıyorum. Elif baksana kocaman hem de siyah. Vur anneciğim. Vur. Vur kafasına. Vur. Ölsün. Daha sert vur Elif. Çok kibar vuruyorsun anneciğim. Ölmeyecek o. Aa öldü galiba. Aa inanmıyorum. Burada da var Elif. İnan her yerde böcek var. Ay çok iğrençler ya. Anneciğim ne yapacağız bunları? Bak orada da var. Vur ona da ölsün. Hadi öldür onu. Vur. Vur kafasına. Aferin. Aferin Elif. Hiç korkmuyorsun ya. Aferin sana. Bravo. Elif şimdi öldürdüklerimizi bu toplayalım. Tamam mı anneciğim? Hadi gel. Hadi gel kovamıza toplayalım. Gel. Hadi alalım hepsini. Hayır küreyi koymayacağız. Bak böyle alalım. Alamıyoruz. Ay, çok iğrenç ha Elif. Gel. gel. Gel anneciğim Hadi bunları da içine at. At anneciğim. Öldü zaten onlar. Al bunu içine at hadi. Hadi gel. At içine. At. Aferin sana. Toparlayalım anneciğim. Hadi gel. Aa Al, buradakini de alalım. Buradakini. De... Bu ölmemiş galiba. Buna tekrar vur. Vur anneciğim. Aferin. Hadi at onu da kovaya. Aferin. Gel bunu da alalım. Bunları da bak iki tane var orada. Onları da al. Hadi koy. Kovamızın içine koyalım. Sonra bunları çöpe atalım. Hadi gel. Koy anneciğim kovaya. Aferin. Bunu da al. Evet oradakini de al. Al oradakini de. Getir. Getir anneciğim. Aferin ya. Sen hiç korkmuyorsun. Getir. Bunu da al. Ay baksana ya çok iğrenç. Aferin çok cesaretlisin. Hiç korkmuyorsun. Aferin bitti.